Tamam, kesin öldüm ben dediğiniz ama ciddi bir yara almadan kurtulduğunuz an neydi? Üniversiteden eve dönüyordum. İki şeritli bir yolda karşı şeritten gelen biri beni fark etmedi. Benim aracım küçüktü. Karşıdan dört tır gelirken bu adam hepsini sollayabileceğini zannedip yüz elli kilometre hızla benim şeridime daldı. Kaçacak yerim yoktu. Adam beni kafa kafaya ezmemek için son anda arabasını hendekten aşağıya sürdü. Aracı fena hasar aldı ama ben sağ çıktım. Sarhoştum. Ormanda koşarken birden bam, boğazıma tel örgü saplandı. Son hatırladığım şey nefes alamıyordum. Bilincim gidiyordu. Boğazımdan kan fışkırıyordu. Bir saat sonra kendime geldim. Bir şekilde eve vardım. Cinayet mahallinden kaçmış gibiydim. Erkek arkadaşımla ikinci kattaki küçük bir odada uyuyakalmıştık. Kısa bir süre sonra beni uyandırdı. Oda yanıyordu. Yere kapaklandık ve neredeyse bir metre ötemizdeki kapıyı bir türlü bulamıyorduk. Sürekli duvarlara, köşelere çarpıyorduk. Neler olup bittiğini anlayamıyorduk artık. Kendimi fırında pişen biri gibi hissettim. Yere başımı koydum ve bir daha oğlumu göremeyeceğim diye düşündüm. Ölmek ne kadar üzücü bir şeymiş dedim içimden. Her şey sonsuz gibi sürüyordu ve tarif edilmez bir yalnızlık hissi vardı. Erkek arkadaşım bir şekilde yerde bir telefon bulup dokuz yüz on bir aradı. İtfaiye saniyeler içinde geldi ama ön kapıyı kıramadı. Camdan içeri fenerle ışık tuttular ve erkek arkadaşıma klima ünitesini kırmasını söylediler. O da kırdı. Sonunda içeri ulaştılar. Biz de onlara doğru sürünerek gittik. Ne halde olduğumuzu kimse bilmiyordu. Hemen yanık merkezine götürdüler. altı yaşındaydım. Brah marka oval şekilli bir şeker yedim. Sanırım Sparklets diyorlardı. Evde yalnızdım ve şeker boğazıma takıldı. Nefes alamadığımı fark ettiğim o ilk saniyelerde donup kaldım. Sonra panik içinde etrafta koşturmaya başladım. Kanepenin kenarına çarpınca şeker ağzımdan fırlayıp çıktı. En kazara yapılmış Heimlich manevrası olabilir. on üç yaşındaydım. Kuzenimlerle ve komşularının oğluyla Noel sabahı paintball oynuyorduk. Hepimiz o gün paintball silahı almıştık. Bir anda komşunun oğlu sinirlendi, eve koşup geri döndü ve elinde bir tüfek vardı. Onu yüzüme doğrulttu. Tek hatırladığım yere bakıp tamam şimdi ölüyorum diye düşünmem. Edit, çocuk on bir on iki yaşlarındaydı. O da paintball silahı almıştı zaten. Hatta oyunun başında bana birkaç kere vurmuştu. İlk kez o gün görmüştüm. Yaklaşık yirmi yıl önceydi. Şu an otuz üç yaşındayım. Aileme o zaman anlattığımı hatırlamıyorum. Kuzenime soracağım. Edit iki. Kuzenim diyor ki o zaman kimseye hiçbir şey söylememişiz. Belki de sonuçlarından korkmuştuk. Ama bir şey hatırlıyorum. O paintball silahına bir daha asla dokunmadım. Allah belanı vermesin. Senin yorumun yirmi dokuz yıl önceki bir anımı hatırlattı. Yaklaşık altı yaşındaydım. Bir arkadaşımı ziyarete gitmiştim. Annemle sık sık taşınıyorduk. Kiralık evlerde kalıyorduk. Bu çocukla da pek yakın değildik. Annem ailesini bile doğru dürüst tanımazdı. Neyse onun evindeydik. Ailesinin yatak odasında yerde oturuyorduk. Birden bana dedi ki sana çok havalı bir şey göstereyim mi? Tabii ki dedim. Yatak altından bir kutu çıkardı. Ağır, cilalı, çok güzel bir kutuydu. Zorla çekerek çıkardı. İçinde ne olduğunu merakla bekliyordum. Kapağı açtı ve içinden bir tabanca çıkardı. İlk başta sadece merak ettim. Sonra silahı bana doğrulttu. O an panikledim. Ayağa kalkmaya çalıştım ama dizlerim boşaldı, yere düştüm. Sürünerek geri kaçmaya başladım. Koridora çıktım ve merdivenlerden aşağı kendimi yuvarladım. Kendimi toparladım. Mutfakta annesi vardı ama ne olduğunu anlamadı bile. Kapıdan fırladım, eve kadar koştum. Eve varır varmaz anneme her şeyi anlattım. Annem hemen onların evine gitti. Yalnız beni de götürmedi. O çocuğu bir daha hiç görmedim. Bir daha asla onunla oyun oynamadım.
Çocukken olmuştu. Arka bahçemizdeki havuzda yüzüyordum. Ailem ise hemen yakında yuvarlak masada yemek yiyordu. Çocuğun bana arkası dönüktü ama ben on bir yaşındaydım ve iyi yüzerdim. İçine ayakların geçebildiği çocuk simitlerinden birine girdim ama simit devrildi ve ben baş aşağı suya düştüm. Ayaklarım sıkıştığı için çıkamıyordum. Çırpındım ama kurtulamadım. Suyun altında bağırmanın da anlamı yoktu. Kimse beni duymuyordu. Kafamdan bin bir şey geçti. En çok da birkaç dakika içinde ailemin cesedimi bulacağı ve kendilerini asla affetmeyecekleri düşüncesi. Tüm gücümle bacaklarımı ittim. Biri mucize gibi çıktı. Sonra diğeri de kurtuldu. Hayattaydım. Korkudan donmuştum ama fiziksel olarak tamamen iyiydim. on altı yaşındaydım. Bir dalış havuzunda yüzüyordum. Bir anda bacağıma kramp girdi. Sporcu bir çocuktum ama o gün gerçekten sınırlarımı çok aşmıştım. Şaşırtıcı şekilde pek panik yapmadım. Sadece korkunç bir düşünce geçti aklımdan. Tamam, işim bitti. Komik olan televizyonlarda gösterdikleri gibi çırpınmadım bile. Sessizce boğulmaya başladım. Neyse ki görevli can kurtaran beni fark etti ve sudan çıkardı. O olaydan sonra ona düzgünce teşekkür etmediğim için hala üzülürüm. Bunun yerine lobide aptal gibi oturup durdum. Aslında insanlar boğulurken nadiren ellerini çırpınarak yardım ister. Genelde hareket etmeden suyun altında kalırlar. Ağız ve burunları suyun içinde olur. Görmen gereken şey panik değil, hareketsizlik ve tepkisizlik. Eski bir can kurtaran olarak şunu ekleyeyim. Bu yüzde yüz doğru. iki yıl boyunca on üç kişiyi boğulmaktan kurtardım ama sadece bir iki tanesi gerçekten ellerini çırpıyordu. Bir keresinde bir adam üç saat boyunca yüzdükten sonra bacağına kramp girdi. iki yıldır o adamı izliyordum. Ama tek bir kramp onu boğulma noktasına getirmişti. Ama en çok sorumsuz ebeveynler yüzünden çocukları kurtarmak zorunda kalıyordum. Bir keresinde bir çocuk gözümün içine baka baka can yeleğini çıkarıp beş metrelik derin suya atladı. iki yaşındaydı, yüzme bilmiyordu. Annesi onu havuza bırakıp gitmişti. Sonra alırım diyerek. Bir tavsiye, iki atlama tahtası, bir can kurtaran ve yüzme bilmeyen iki çocuk varsa lütfen sırayla atlayın. Hala sırtımda bir yara izi var. İki küçük çocuk aynı anda suya atladı. Birine ulaştığımda tek düşündüğü sudan çıkmaktı. Kafama tırmanmaya çalıştı. Kolumun birini kilitledi. altı yaşındaki çocuk kafama dolandı. dokuz yaşındaki ablasına ulaştığımda o da diğer bacağıma sarıldı. O da kafama çıktı. Eğer ebeveynleri onları gözleseydi belki de biri beni kurtaracak diye tırnaklarını sırtıma geçirmezdi. Suyla dikkatli olun ve çocuklarınızı gözünüzden ayırmayın. İki şeritli bir yolda gidiyordum. Her iki tarafı da uçurum gibi dikti. Bir anda lastiğim patladı. Araba yana savruldu, yan döndü. Arabanın yarısı boşluğa sarktı. Neyse ki araba alçak modeldi. Altı yere takıldı da orada asılı kaldı. Arka koltuğa geçip kapıdan dışarı atladım. Bir kamyon şoförü geldi, beni oradan çekip çıkardı. Patlak lastikle yolun karşısına geçip orada değiştirdim. Yemin ederim böyle durumlarda mutlaka bir kamyon şoförü yardıma gelir. Kamyon şoförleri ya dünyanın en iyi insanlarıdır ya da tam tersi. Birkaç yıl önce motosiklet kazası geçirdim. Kazanın kendisini pek hatırlamıyorum ama hatırladığım tek şey kendime gelip motosikletten düştüğümü fark ettiğimde bir kamyon şoförünün hemen yanıma koşup nasıl olduğumu sormasıydı. Motorum bir ağacın içine fırlamıştı, birlikte çıkardık. Bu arada ciddi bir şey olmadı. Birkaç sıyrık, morluk ve burkulma. Kask, yelek, eldiven ve motor botu giyiyordum. Sadece bir bacağımda kot pantolonu sürtmesinden dolayı yanık gibi bir iz oldu. Ertesi gün kamyon ezmiş gibi hissediyordum ama başka bir şey olmadı.
Edit, ölmek üzereyim diye düşünmeye bile fırsatım olmadı. Şöyle geçti. Sürüyorum, eğilemiyorum. Neden yol kenarındayım? Motorum neden ağaçta? Ayağım acıyor. Yoğun trafikte saatte doksan kilometre hızla giderken kaputum aniden açıldı ve önü tamamen görüşümü kapattı. Panikledim, direksiyonu hafifçe kırınca araba biraz kaydı. O anda beş yıl önceki sürücü kursu hocamın sözleri aklıma geldi. Kaputun alt kısmındaki boşluktan eğilip bak. Yana çekip durdum. Bagajdan bulduğum tel ile kaputu tutturdum. Kaputu kapattığınızda iyice kontrol edin. Ön kaportayı yerden kaldırmaya çalışıyormuş gibi yukarı doğru çekin, sağlam mı diye. Kalbim her ağrıyıp ritmini bozduğunda hep şöyle diyorum. Evet, bu sefer gideceğim. Edit, endişelenen herkese teşekkür ederim. Bende hem anksiyete bozukluğu hem de kalple ilgili bazı yapısal sorunlar var. Yani ikili combo. Benzer ama biraz farklı bir sorun bende de var. Çocukluğumdan beri kalbimde kısa süreli bir beş saniyelik ani ağrılar olurdu. Yaş aldıkça daha sık olmaya başladı. Meğer uzun süre spor yapmayınca kalbim zayıflıyormuş. Özellikle I B S, irritable bağırsak sendromu, atakları bu ağrıları tetikliyor. Ama I B S kontrolü altında tutup bilgisayardan kalkıp biraz hareket edersem hepsi geçiyor. Arkadaşımla birkaç günlüğüne sahil evinde kalıyorduk. Arkadaşım yeni ehliyet almıştı ve arabasının arkasına acemi sürücü çıkartması yapıştırmıştı. Aşırı mutlu olmuştu. Eve kendi başına araba sürerek dönmek istiyordu. Bu kendi başına sürdüğü ilk birkaç seferden biriydi. on yedi yaşındaydık ve bunun bir sorun olduğunu düşünmedik. Babamı arayıp onunla döneceğimi söyledim. Babam da bence bu iyi bir fikir değil, seni ben alayım, diğer kızları da bırakırım. Arkadaşın daha fazla pratik yapması gerek, hemen yolcu alması doğru değil dedi. Ama tabii biz koca koca on yedi yaşında insanlar olduğumuz için sıkıntı yok dedim ve arabaya bindim. Arabada beş tane on yedi yaşında kız vardı. Sohbet, müzik, kahkaha derken arkadaşım tali bir yoldan ana yola çıktı. Fakat yanlış yöne döndüğümüzü fark ettik ve ona geri dön dedik. Kenara çekti ve iki şeritli yolda U dönüşü yapmaya çalıştı. Ama aynalara bakmadı. O sırada arkadan kocaman bir tır geliyordu. Arkadaşım panikledi ve tam yolun ortasında iki şeridin de üstünde frene bastı. Biz bağırıyoruz devam et diye ama o taş kesildi, kımıldamıyor. Her şey yavaş çekimde gibiydi. Her bir arkadaşımla göz göze geldim ve o bakışlarda şunu diyorduk. Bu kadar. O anları hala unutamıyorum. Sonra dev bir korna sesi, camdan baktım tır üstümüze geliyordu. Tır şoförüyle bile göz göze geldik. Neyse ki fren yapıp bizden sadece beş metre geride durabildi. Arkadaşım tekrar gaza bastı ve devam etti. Geriye kalan yol boyunca kimse tek kelime etmedi. Hayatımda geçirdiğim en korkunç andı. Çok küçük bir kasabada yaşıyorum. Aynı anda beş genç kızın ölümü kasabanın tamamını sarsardı. O an arkadaşlarımın yüzlerindeki ifadeler tarifsiz bir dehşetti. Ve tuhaf bir şekilde galiba şimdi öleceğiz düşüncesi geldi ama aynı anda içimi garip bir sakinlik kapladı. O gün gerçekten ölümsüz olmadığımı anladım. Her an ölebileceğimi de. Ve şunu da öğrendim, babamı dinlemem gerekiyormuş. Edit, babama hala anlatmadım, korktum ve biz o arkadaş grubuyla bir daha asla bu konuyu konuşmadık. iki bin on altıda bir partiden sabaha karşı iki gibi eve dönüyordum. Otoyol yerine şehir merkezinden gitmeye karar verdim. Yol biraz uzuyordu ama uzun zamandır oralardan geçmemiştim. Nostalji olur diye düşündüm. Bu karar hayatıma mal oluyordu neredeyse. beş dakika sonra üç şeritli bir otoyolda aslında sadece genişçe bir yol ilerliyordum. Yol alışveriş merkezinin önünden geçiyordu. Işık vardı. Ve bir sarhoş en sol şeritten birden sağa dönüp alışveriş merkezine girmeye çalıştı. Ben orta şeritteydim. Tepki vermeye fırsatım olmadı. Arabanın sol tarafından bana yüz kilometre hızla çarptı. O sırada bağırdığımı hatırlıyorum. Hassiktir!
Direksiyonu tutup arabayı çimenlere sürmeye çalıştım ama sonra bir anda bayıldım. Emniyet kemeri ve hava yastığı kaburgalarımı kırmış, bütün nefesimi almıştı. Muhtemelen bu yüzden bayıldım. Gözümü açtığımda, kendime gelmeye başladığımda her yerim yanıyordu. Sanki bütün bedenim alev almış gibiydi. Ayak parmaklarımdan saç diplerime kadar her şeyim acıyordu. Ve o an düşündüğüm tek şey, tamam bu iş bitti, öldüm ben. Kendime gelince içerisi fırın gibi sıcaktı. Motorun sıcaklığı her yere yayılmıştı. Arabam yanacak sandım. Kapıyı açmak istedim ama çarpmanın etkisiyle kilitlenmişti. Panikledim. Sırtımı koltuğa dayayıp tekmelerle kapıyı açtım ve kendimi dışarı attım. Oraya gelen her polis, sağlık görevlisi ve çekici şoförü arabaya bakıp şunu dedi. Bu kazadan sağ çıkman imkansızmış. Bu birkaç çizik ve kırıkla kurtulman mucize. İşte bu. Neredeyse öldüğüm ve hala hayatta olmama inanmadığım hikayem. Otoyolda yüz kilometre hızla giderken araba bir anda titremeye başladı. Refleks olarak frene bastım, araba yüz seksen derece döndü. Kendimi karşı yöndeki araçlara bakarken buldum. Karşıdan koca bir tır geliyordu. O kadar yakındı ki şoför kabinini bile göremiyordum. Çığlık attım, direksiyonu kırdım, bu sefer de bir sedanın önüne çıktım. Onların içinden bağırma sesleri geldi. Çünkü bir anda karşılarına çıktım, gözüm kapalı şekilde gaza bastım. Neyse ki yolun kenarına attım kendimi. Orada oturup uzun süre ağladım. Meğer arka lastiğim patlamış. O durumda frene basmak çok kötü bir hareketmiş. Peki böyle bir durumda ne yapmak gerekiyor? Ben de refleks olarak frene basardım kesin. Yapılması gereken ayağını gazdan yavaşça çekmek, dörtleri yakmak diğer sürücüler anlasın diye ve mümkünse aracı yavaşça yolun kenarına almak. Hız on kilometreye kadar düşmeden fren yapmamak gerekiyor. Edit, alttaki yorumlar doğru şekilde eklemiş. Dört tekerin de aynı yüzeyde olmasına dikkat edin. Yani tamamen yol kenarına çıktıktan sonra durun. Bu, arabanın kontrolsüz davrandığı her durumda işe yarayan temel bir kural. bin dokuz yüz altmış beş model klasik bir Mustang'im var. Araba sürmeye bayılıyorum. Bir keresinde arkadaşlarla birlikte bu arabayla dağlara çıktık. Yol çok tehlikeli değildi ama irtifa nedeniyle yine de dikkat gerektiriyordu. Tepelere kadar sorunsuz gittik. Orada bir bara girdik. Arkadaşlarım içki içti, ben içmedim çünkü direksiyondaydım. Şimdi bu klasik Mustang'lerin fren sistemi biraz eski usul. Freni tutması için pedala iki kere basmak gerekiyor. Dağdan inişe geçtiğimizde frenler çalışmadı. Defalarca bastım ama tepki yok. Üstelik el freni de bir aydır bozuktu. Tamire götürecektim. Arabanın kontrolünü kaybettim. Yavaş bir sağa dönüşe girdik. Sonra uzun bir düzlük ve sonunda keskin bir viraj vardı. O an tamam dedim, ölüyoruz. Arkadaşlarım ne olup bittiğini farkında bile değildi. Arkada sızmışlardı. Frenler yolda bir noktada çalıştı da virajı dönebildik. O günden beri tam dört aydır o arabanın direksiyonuna oturmadım. Ve arkadaşlarım hala o gün ne yaşandığını bilmiyor. Lise son sınıftaydım. Üyesi olduğum kulüp yıl sonu için öğretmensiz, izinsiz sahil gezisi ayarlamıştı. Birkaç son sınıf öğrencisi olarak küçüklerin sorumluluğu bizdeydi. Eğleniyorduk ki bir çocuk koşarak geldi. Üç küçük çocuk akıntıya kapıldı, geri dönemiyorlar. Ben ve iki büyük çocuk iyi yüzücülerdik. Hemen suya atladık. Arkadaşlarım iki çocuğa ulaştı. Onları kıyıya paralel yüzdürerek geri getirmeye çalıştılar. Benim gittiğim çocuk ise batmaya başlamıştı. Panik halinde beni aşağı çekiyordu. Çığlık atarak yardım istedim. Hem onu hem kendimi su üstünde tutmaya çalıştım. Belki beş, belki on dakika sürdü ama, ama bana bir ömür gibi geldi. Ağzıma su doluyordu, bacaklarıma kramp giriyordu ve aklımdan sadece şu geçti. Sanırım gerçekten öleceğim.
Neyse ki kıyıdan iki sörfçü seslenilerek yardıma çağrılmış. Bize ulaşıp önce çocuğu sonra beni kurtarıp tahtalarını alıp kıyıya çıkardılar. O sörfçülere hayatımı borçluyum. Edit, yorumlarda çok haklı bir uyarı vardı. Eğitim ya da ekipman olmadan boğulmak üzere olan birini kurtarmaya çalışmak çok tehlikeli. Bu konuda herkesin bilmesi gereken özel kurtarma teknikleri var. Ben de bilmeliydim ama on yedi yaşındaydım. Aklım başımda değildi, az daha canımdan oluyordum. on altı yaşındaydım. Yaz tatilinde yarı zamanlı çalışıyor, çim biçiyordum. Bir adam beni çağırdı, evinin çimlerini biçmemi istedi. İlk bakışta yalnız yaşayan yaşlı bir hippi gibiydi. Eve girdim, bana ekipman gösterecek. Kapıyı kapattı ve kilitledi. Böcekler girmesin diye kapıyı kilitliyorum dedi. Hmm, evde gezinirken garip garip şeyler söyledi. Komşular ne dediyse yalan, ben dümdüz bir adamım sapına kadar. Sonra çim biçme makinesi bodrumda dedi. O an kaçmam gerekiyordu ama kibar bir gençtim. Peşinden gittim, gözüm karanlığa alışınca panik başladı. Tüm bodrum duvarları yetmişlerden kalma Playboy sayfalarıyla kaplıydı. Ama kızların kafa ve uzuvları kesilmişti. Döndüm. Adam elinde koca bir pala ile karanlıktan çıkıyordu. O an öleceğim dedim. Ama hemen mi öldürecek yoksa günlerce işkence mi edecek? Ama meğer o pala bana verilecekmiş. Otları onunla biçmem gerekiyormuş. Hayatımda o kadar rahatladığımı hatırlamıyorum. Çimleri biçtim, otları kestim. Adam bütün süre boyunca camdan beni izledi. Bir daha aramalarına cevap vermedim. Sonra taşındı gitti. Hala bilmiyorum. Gerçekten psikopat mıydı yoksa farkında olmadan çok ürkütücü davranan yaşlı bir adam mı? Arkadaşımın içkisini yanlışlıkla içtiğim an, işte o an neredeyse ölüyordum. İçkisine ne karıştırıldığını bilmiyorum ama bir süre sonra bisikletimi atlayıp eve gitmeye karar verdim. Yol boyunca beş kere düştüm ve en sonunda yol kenarındaki çalılıkların içinde yuvarlandım. Midemdekileri boşalttım. O kadar sersemlemiştim ki ayakta duramıyordum. Bütün geceyi çalılıkların içinde geçirdim. Dışarısı sadece on üç dereceydi. Öleceğim anlar geldi. Hissettim, defalarca acil servis aradım ama kimse gelmedi. sekiz saat boyunca ıslak çalılıkların içinde yattım. Neyse bir taksici beni buldu ve eve götürdü. Üç gün boyunca yataktan kalkamadım. Tek tesellim o içkiyi arkadaşımın içmemiş ve sağ salim eve gitmiş olmasıydı. Hamileliğim sırasında menenjit geçirdim. İşteyken rahatsızlandım, eve gönderildim. Meslektaşlarım rengim griye dönmüştü diyor. Akşam olunca başım patlayacak gibi oldu. Acıyı biraz olsun hafifletmek için başımı duvara vurmaya başladım. Eşim panik içinde ambulans çağırmak istedi ama ben basit bir baş ağrısı sandım. İzin vermedim. Durumum kötüleşti. Hastaneye götürüldüm. Migren olabilir dediler ama ben migreni bilirim. Bu bambaşkaydı. Neyse ki çok zeki bir hemşire davranışlarımın tuhaf olduğunu fark etti. Doğum günümü, oğlumun doğum gününü, hatta imzamı nasıl atacağımı hatırlamıyordum. Ateşimi ölçtü. Sonra birden bunu sen mi ölçtün? Ateşin kırk derece. Vücudum alarma geçti. Hareket edemez hale geldim. Şiddetli ateş yüzünden nöbetler geçirmeye başladım. Ama bir süre her şeyin farkındaydım. Doktorları, hemşireleri, aletlerle dolu sedyeleri görüyordum. İçimden şimdi eşim arayıp eşiniz ya öldü ya da bitkisel hayatta diyecekler. Oğlum annesiz kalacak, karnımdaki çocuk hiç doğamayacak. Sonrası flu. Beni buzla soğuttular. Nöbet durdu. Yoğun bakıma alındım. M R çektirdiler. Bir doktor gelip şöyle dedi. Seni komaya alabiliriz. Öncelik sen mi olmalısın, bebeğin mi? Ziyaretçi yasağı vardı. O günlerde öleceğimi kabul etmek zorundaydım. Ölümden korkmayı bırakıp bir şeyler yapmalıydım.
Cesur bir hemşirenin yardımıyla sevdiklerime veda mektupları yazdım. Neyse ki sadece viral menenjitti. Tüm gücümle savaştım ve bugün üç yaşında sağlıklı bir oğlum var. İkimiz de hayattayız. O mektuplar hala kasada duruyor. Umarım kimseye verilmek zorunda kalmazlar. Unutmayın, eğer ateşiniz varsa ve boynunuz sertleştiyse hemen hastaneye gidin. Hiç zaman kaybetmeyin. Bu hikayelerden hangisi sizin en çok ilginizi çekti? Yorum yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.